Cenab-ı Hak bu gece vesilesiyle aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa sağlık, huzur ve afiyet ihsan eylesin. Miraç gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz İsra suresinde mealen şöyle buyuruyor. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, görendir. Bu sureye adını veren İsra, sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Resul-i Ekrem'in Allah'ın kudret ve azametine şahit, rahmet, mağfiret ve müjdesine nail olduğu kutlu yükseliştir. Miraç gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu gece vesilesiyle aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa sağlık, huzur ve afiyet ihsan eylesin. Miraç gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz İsra suresinde mealen şöyle buyuruyor. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, görendir. Bu sureye adını veren İsra, sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Resul-i Ekrem'in Allah'ın kudret ve azametine şahit, rahmet, mağfiret ve müjdesine nail olduğu kutlu yükseliştir. Miraç gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu gece vesilesiyle aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa sağlık, huzur ve afiyet ihsan eylesin. Miraç gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz İsra suresinde mealen şöyle buyuruyor. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, görendir. Bu sureye adını veren İsra, sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Resul-i Ekrem'in Allah'ın kudret ve azametine şahit, rahmet, mağfiret ve müjdesine nail olduğu kutlu yükseliştir. Miraç gecemiz mübarek olsun.